Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir on birinci bölümünden aldığımız fotoğraf kareleri bunlar. on birinci bölümde alınan fotoğraf kareleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Şahin rolüne adapte olmuş ve rolünü yapmakta. Şu anda gördüğünüz gibi Alya ve oğlu rol olarak.
Son çağrı Türk Hava Yolları T K iki bin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şuradaki şu bir saniye.
Last call Turkish Airlines Flight.
Evet, gördüğünüz gibi Kaya ve sevgilisi. Arkadaşlar görüyor musunuz böyle nasıl bir sevgi olduğu apaçık ortada oluyor. Bakışlar, mimikler. Yani arada böyle bir güzel bir aşk olduğu sanki belli oluyor değil mi? İnsanın böyle içini hoş eden bir fotoğraf diyebiliriz. İşte Şahin'in annesi Gaddar. Gaddar ulan, ben Gaddar. Evet, bu dizide en gaddar benim diyebilecek bir karaktere sahip diyeyim ben size arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Alya ve Cihan dağlık bir alanda, bir de gördüğünüz gibi atları var. Güzel, hoş gibi gözüküyor değil mi arkadaşlar? Alya'yı arkana almış, atına binmiş, yoluna çıkmış. Ve burada da gördüğünüz gibi güzel bir resim, güzel bir kare arkadaşlar paylaşılmış derken fotoğraflar bitti. Arkadaşlar yorumda yorum yapmanızı bekliyorum ve kanalımıza abone olmayı rica ediyorum. Hoşça kalın.